Bugün Süper Lig'de yedek kulübesinin yetersiz olmasından dolayı eleştirilen Galatasaray takımını ikiye bölüyoruz. As oyuncular ve yedek oyuncular olmak üzere iki ayrı takımda bir araya gelecek olan Galatasaray oyuncuları bakalım Süper Lig'de 3 sezon boyunca nasıl bir mücadele verecek? Evet arkadaşlar, önce bir kadromuza bakalım. Hangi oyuncuları as takıma, hangi oyuncuları yedek takıma alacağınıza bir karar verelim. Zaten FC25 burada bizim için bir diziliş yapmış arkadaşlar. Sadece ufak dokunuşlar yapacağız. Burada Gabriel Sara biliyorsunuz ki düzenli olarak ilk 11 oynuyor Galatasaray'da. Onun dışında zaten ilk 11'e yakın bir diziliş var arkadaşlar. Burada kalede Muslera olacak as takımın kadrosunda. Sol bekte Jakobs oynuyor genellikle. Stoper ikilisini Abdülkerim ve Davinson oluşturuyor zaten. Sağ bekte Kaan Ayhan. Orta sahada Gabriel Sara ve Lucas Torreira olacak. Sağ kanatta Barış, sol kanatta Yunus, 10 numarada Mertens ve en ileri uçta da Osimhen olacak arkadaşlar. Bu as